Etmeden tek yürek bu millet en
Geleceğimizin teminatı sevgili gençler, bayramımız kutlu olsun. Ülkemizin birlik ve beraberliğini bozmak isteyen Türkiye Yüzyılı hedeflerimize emin adımlarla yürürken güçlü irademizin önüne farklı planlarla, saldırılarla engel olmaya çalışan hainlere inat, durmadan, yorulmadan çalışmaya, üretmeye devam edeceğiz. Cumhuriyetimizin 101. yüzyılı. Bu kutlu günü milletçe birlik ve beraberlik içerisinde kutlamanın gurur ve mutluluğunu yaşıyoruz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet, yokluklar ve imkansızlıklar içinde yeniden dirilişimizin simgesi olarak ülkemizin önünde yeni ufuklar açmıştır. Cumhuriyet bizlere yalnızca bağımsızlık değil, aynı zamanda egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesini miras bırakmıştır. Milletimiz Cumhuriyetine ve değerlerine sıkı sıkı sarılmıştır.
Kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Ao Brasil pra trabalhar é na Ruanda, é na Ruanda, é.
Destanlar kazandık zalime karşı. Mazlumun gözyaşı kapladı arşı. İzmir'e aktı. Aşkıyla milleti ısıtıp yaktı. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak.